Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, inşallah kıyamet alametlerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ey insan, seni Rabbine karşı ne aldattı? Ey kardeşim, bir kez kendine düşün. Kabrinden nefes nefese kalmış gözlerini çağrının geldiği yöne çevirmiş bir halde kalkıyorsun. Evet. Bütün insanlar uzun süre kaldıkları, azaba uğradıkları ve nimete mazhar oldukları kabirlerinden kalkıyor. Endişelerine, korkularına ve durumlarına ne olacağı konusundaki bekleyişlerine ilave olarak bir de dehşete kapılmışlar. <clears throat> Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Sura üflenince Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde ne varsa hepsi ölecektir. Sonra ona bir daha üflenince bir de ne göresin onlar ayağa kalkmış bakıyorlar. Evet. Zümer suresi ayet 68. Ey insan, kapılar kapanıp perdeler çekilip bütün insanlardan uzaklaşınca günaha bulaşıp hesap gününün çok uzak olduğunu düşündüğün zaman Rabbine karşı seni aldatan ne oluyor? Maalesef evet, insan ister istemez günaha bulaşıyor, gizli veya açık. Gizli en azından kendi ve Allah Azze ve Celle arasında olan bir şey, açık aleni işlenen ise şahitler çoğalıp Allah Azze ve Celle'nin huzurunda hiçbir mazereti kalmayacak. Evet. İnsanların hesap verme vakti yaklaştı ama onlar hala koyu bir gaflet içinde haktan yüz çevirmektedirler. Rableri tarafından kendilerine gelen her yeni uyarıyı alaya alıp kalpleri eğlenceye dalarak dinlerler. Hem o zalimler aralarındaki kulis yapıp şu fısıltıyı gizlice yayarlar. O da sizin gibi bir insandan başka bir şey değil. Şimdi siz göz göre göre sihre mi kapılacaksınız yani?
Enbiya suresi ayet 1-3. Günümüzde ahiret gününe iman etmek birçok insanın kalbinin her köşesine yerleşmemiştir. Yazın sıcağından ve kışın soğuğundan korunmak için gerekli hazırlıkları yapmak için her harekete geçip her türlü hazırlığı yapmalarına rağmen beraberinde birçok zorluk ve sıkıntının bulunduğu ahiret ateşinden ve zemherisinden korunmak için bir şey yapmamaları ve bu konuda gevşek olmaları bunu göstermektedir. Bu insanlara ahiret günü hakkında ne düşündükleri sorulsa dilleriyle ahirete iman ettiklerini söylerler. Halbuki onların kalpleri ahiret inancından uzaktır. Evet. Maalesef baktığında ahireti, evet ahiret vardır, hesap vardır, cennet vardır, cehennem vardır. Ama onun için hazırlık yok. Evet. Oysa ki kış gelince odunu, kömürü, kış erzakını depolamak için müthiş bir çabaya, müthiş bir kargaşaya insan müptela oluyor. Aman kışın üşümeyim, aman kışın çocuklarım üşümesin, aman rahat kışı geçireyim gibisinden düşüncelerle stoklar, depolamalar epey oluyor. Oysa ki ahiretin soğuğu için öyle bir hazırlık yok. Aynı şekilde yazın insanlar klima yarışına geçiyor. Yaz gelmeden şu klimayı alıp takayım, rahatlayayım, serin havada oturayım, serin havada ibadetlerimi yapayım gibisinden. Oysa ki çoğunluk ahiret için, cehennemin ateşi için hazırlık maalesef yok. Evet. La havle ve la kuvvete illa billah. Kıyamet günü ne müthiş bir gündür. O gün Hak Teala yeryüzünü eline alır ve sağ eliyle gökleri dürür. Bu konuda Hak Teala şöyle buyurmuştur. Sura üflenince Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde ne varsa hepsi ölecektir. Sonra ona bir daha üflenince bir de ne göresin, onlar ayağa kalkmış bakıyorlar. Allah-u Teala gökleri nasıl düreceğini şu ayette bize anlatmıştır. Düşün o günü ki yazılı kağıtların tomarını dürer gibi göğü toplayıp düreriz. Tıpkı ilk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar o hale getiririz. Bu üzerimize aldığımız bir vaat oldu. Biz vaat ettiğimizi yaparız. Evet. Enbiya suresi ayet 104. Evet. Müslim'in Abdullah İbni Ömer'den naklettiği rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala kıyamet günü gökleri dürer. Sonra onları sağ eli ile alır ve ben kralım, zorbalar nerede? Büyüklenenler nerede der. Sonra sol eliyle yeryüzünü dürer. Bir diğer rivayette şöyle geçer.
Diğer eliyle onları tutar ve ben kralım, zorbalar nerede, büyüklenenler nerede diye nida eder. Evet, enel cebbar, enel cebbar. Evet. O gün denizler tutuşur ve ateş ile dolar. Denizler kaynatıldığında denizler birbirine katılıp tek deniz haline geldiği zaman. Evet. Tekvir suresi ayet 6, İnfitar suresi ayet 3. Evet. O gün Allah'ın yeryüzünde hayatın en önemli vesilesi kıldığı güneş katlanıp dürülür. Işığı yok olur. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Güneş katlanıp dürüldüğünde. Evet. Tekvir suresi ayet 1. Hatta çok güzel bir halde gördüğümüz, bakınca huzur ve mutluluk bulduğumuz yolcuların yareni olan ayın da ışığı sönecektir. İşte göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği zaman. Evet. Kıyamet suresi ayet 7-9. O gökyüzünü süsleyen yıldızların ışığı söner ve onlar saçılır. O gün ne zor olacak. Allah-u Teala'dan kalplerimizi imana bağlamasını ve o korkunç günde bize güven ihsan etmesini ümit ederiz. Yıldızlar kararıp döküldüğünde, yıldızlar parçalanıp etrafa saçıldığı zaman. Evet. Sübhanallah, Allah Azze ve Celle kıyameti kopardığında maalesef şu sabah onun doğmasını beklediğimiz güneş, işimize, gücümüze bakmak için Allah Azze ve Celle'nin bize rahmet olarak gönderdiği güneş o gün dürülecek ve yok edilecek. Aynı şekilde gece güzellikle baktığımız Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu, kim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi kim nuru görmek istiyorsa aya baksın. Çünkü ay nurdan yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi ve halaknel kamera nuran. Evet. O da yok olduğu zaman acaba halimiz ne olacak? Onun için hazırlığımızı gerçekten güzelce ne yapmamız lazım. Evet. Son derece önemli, zamanı uzun, otoritesi ve gücü tam gelmesi an meselesi olan o gün için hazırlık yap. O gün göğün yarıldığını, dehşetten yıldızların saçıldığını, ışık veren gök cisimlerinin karanlığa gömüldüğünü, güneşin dürülüp katlandığını, dağların yürütüldüğünü, doğurmak üzere olan develerin, paha biçilmez malların terk edildiğini, yırtıcı hayvanların bir araya getirildiğini, denizlerin tutuşturulduğunu, ruhların bedenlere gönderildiğini, cehennem ateşinin harlandığını, cennetin yaklaştırıldığını, dağların un ufak olduğunu, yeryüzünün dümdüz hale geldiğini göreceksin.
Yine o gün yeryüzünde şiddetli depremlerin meydana geldiğini, yeryüzünün içindeki ağırlıkları çıkaracağını, insanların amelleriyle yüzleşmek için grup grup çıkacaklarına, yer ile dağların birbirine çarpılacağına, büyük hadisenin gerçekleştiğine, göğün yarılacağına şahit olacaksın. Allahu Ekber. O gün melekler göğün etrafındadırlar. Onlar da üstünde 8 melek Rabbinin arşını taşırlar. O gün dağlar yürütülür, yeryüzü çırılçıplak kalır. Yer küre şiddetle sarsılır. Dağlar parçalana parçalana un ufak olur. İnsanlar ateşin etrafında çırpınıp dökülen pervaneye döner. Dağlar didilmiş yün haline gelir. Emzikli her kadın yavrusunu bırakır. Hamile kadınların hepsi çocuklarını düşürür. İnsanlar sarhoş olmadıkları halde sarhoş görünürler. Gökler ile yerler başka gökler ve yer ile değiştirilir. Bütün insanlar her şeye gücü yeten, kahhar ve tek olan Allah'ın huzurunda toplanır. Dağlar ufalandıkça ufalanır. Yeryüzü dümdüz ve boş bir alana döner. Orada ne bir eğrilik kalır ne de bir yumruluk. Cansız ve sabit olduğu zannedilen dağlar bulutlar gibi hareket eder. Gök çatlar, adeta kızıl sahtiyanı andıran açılmış gül gibi olur. Ne bir insana ne de bir cine işlediği suç sorulur. İsyankar kimsenin konuşması engellenir. Neden günah işlediği sorulmaz. Hemen perçeminden yakalanır. Her insan işlediği hayrı da yaptığı kötülüğü de karşısında hazır bulur. İşlediği günah ile kendisi arasında aşılmaz bir mesafenin olmasını diler. Dillerin konuşmayacağı ve organların dile geleceği o zor günde her canlı yaptığı ile baş başa kalacak. Yaptıklarını görecek. Yapmadıklarını da fark edecek. O gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyarlatan gündür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın elçisi, ihtiyarladığını fark ettim diyen Ebu Bekir'e Hud suresi ve benzerleri beni ihtiyarlattı şeklinde cevap vermiştir. Evet, bu hadisi Taberani El-Kebir'de Elbani bu hadisin sahih olduğunu belirtmiştir. Evet. Hud suresinin benzeri olan sureler Vakıa, Murselat, Amme, Tekvir, İnfitar, İnşikak sureleridir. Evet. Ey insan, kapılar kapanıp perdeler çekilince bütün insanların gözünden ırak olunca seni günaha sevk eden nedir? Organların senin aleyhine şahitlik edecek bu hakikati bile bile neden günah işlersin? Rabbine karşı seni aldatan nedir? Biz gafillere alabildiğine yazıklar olsun. Allah-u Teala bize peygamber göndermiş, apaçık kitap indirmiş, kıyamet gününü ayrıntılı olarak anlatmış, üstüne üstelik gaflet içinde olduğumuzu da bildirmiş.
İnsanların hesap verme vakti yaklaştı ama onlar hala koyu bir gaflet içinde haktan yüz çevirmektedirler. Rableri tarafından kendilerine gelen her yeni uyarıyı alaya alıp kalpleri eğlenceye dalarak dinlerler. Hem o zalimler aralarında kulis yapıp şu fısıltıyı gizlice yayarlar. O da sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Şimdi siz göz göre göre sihre mi kapılacaksınız yani? Onlar o günü çok uzakta zannediyorlar ama biz yakın olduğunu biliyoruz. Evet. Enbiya suresi 1-3, Me'aric suresi 6-7. Bu dünyadaki en iyi halimiz Kur'an'ı bir araştırma ve ders kitabı olarak görüp onun manasının hayatımıza yansıtmamak olursa vay halimize. O kıyamet gününü düşünmezsek, Rabbimizin istediklerini hayatımıza yansıtmazsak halimiz nice olur. Gaflette olmaktan Allah'a sığınırız, onun rahmetine ve merhametini umarız. Evet. Gerçekten Allah'ın rahmeti, merhameti olmazsa biz husrana uğrayanlardan oluruz. Maalesef bu günahlara düşüyoruz ama Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi tevbe kapısı kıyamet kopuncaya, güneşin batıdan doğuncaya kadar tevbe kapısı açıktır. Ondan önce insanlar bu şeyden kurtulması lazım. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah bu kadar. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.